En iyi banka benim olacak.
Hayır benim olacak, benim olacak.
Hayır benim olacak. Hadi bakalım arkadaşlar, bankalarımızı yapmaya başlayalım. Ben Abbas'ın yerine geçeceğim.
Hayır abi orası benim yerim, benim yerim.
Tarık ben senin yerine geçeyim mi Tarık? Ben mavi olayım, sen kırmızı ol. Tamam kanka. Evet şimdi arkadaşlar bankamızı nasıl yapalım arkadaşlar? Tabii ki de kuars bloklarından yapacağım bankamızı. Hemen arkadaşlar şöyle ortalayalım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Şuradan başlayacak. Şuradan da başlayacak. Tamamdır abi. Bankamız bayağı büyük olacak. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bankamızın sütunlarını ayarlayalım. Bunlar bankamızın sütunları olacak.
He, en iyi banka benim olacak. En güvenlisi ve en iyisi benimki olacak. Benim bankamı soyamazsınız abi.
Ee, benimkini de soyamazsınız. Asıl siz benimkini soyamazsınız bu arada arkadaşlar. Videonun sonunda herkes birbirinin bankasını soymaya çalışacak. <laughs> Bakalım arkadaşlar hangimizin bankası soyguna karşı daha dayanıklı.
He, görürsünüz oğlum siz. Benim adım Abbas. Ben e, severim elmas.
Ya of Abbas, git başka yaratıcı sözler bul ya. Git başka yaratıcı sözler bul. Hep aynı sözleri söylüyorsun.
He, buldum abi. Benim adım Abbas. Be, bende var makas. Ha ha ha.
<laughs> Evet arkadaşlar yeni söz bulundu. Abbaslardan yeni söz bulundu. Benim adım Abbas, bende var makas. Çok komik vallahi. Oh, bayağı komik değil mi Tarık? Aşırı komik. Evet çok komik.
Gülseniz abi. Niye gülmüyorsunuz ya? Gülün abi. Çok güzel söyledim. Doğru söz söyledim. Ha ha ha.
Aynen Abbas aşırı komik. Şu anda gülüyoruz kardeşim. Hep beraber katıla katıla yani gülüyoruz arkadaşlar. Çok komik bir söz söyledi Abbas. Hemen arkadaşlar biz de bankamızı tamamlayalım. Şöyle Ferited ailesi. Neredeyse bitti gibi bankamız. Baksanıza süper olacak oğlum. En iyi banka benim olacak. En iyi banka benim olacak. Hayır aslı en iyi banka benim olacak. Görürüz bakalım arkadaşlar. Görürüz bakalım. Hemen arkadaşlar şöyle bankamızın şu tarafını arkadaşlar. Şöyle para logosu yapalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bankada ne olur? Para olur. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Aşırı komik vallahi billahi.
Evet evet. Söylemesen ben bankada para olduğunu bilmiyordum.
Ee, ben de bilmiyordum. Evet arkadaşlar yararlı bilgiler veriyoruz yani. Bankada para olur tabii ki de Ferited ailesi. Hemen şöyle para logosunu yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Para logosu efsane durdu. Of bizim bankamız süper arkadaşlar. Bizim bankamız süper. Bizden iyi banka yapan mezarda arkadaşlar. Yani yok öyle birisi. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu bankanın işini yapacağız. Bir de arkadaşlar bu bankanın bir de para kasasını yapacağız. Para kasasına giden yol da parkurlu olacak ve zorlu olacak. Çünkü soymalarını zorlaştırmamız lazım arkadaşlar. Bankamız öyle kolay bir şekilde soyamamaları gerekiyor. Şöyle etrafı çiçeklendirelim arkadaşlar. Bankamız böyle çiçekli, bücekli gözüksün. Güzel gözüksün arkadaşlar. Şöyle bankanın etrafına çiçekler ekleyeceğim. Daha sonra arkadaşlar zemini de çimen yapacağım. Zemin çimenden olacak. Bankanın etrafında da böyle çiçekler olacak. Tamamdır. Bankamızın dışarısı da çok güzel oldu. Şöyle arkadaşlar hemen yol da çekelim. Hemen yolumuzu da yapalım şuraya arkadaşlar. Bankanın yolu. Of süper durdu. Vallahi süper durdu. Bankanın önüne şöyle çiçekler de koyacağım arkadaşlar. Hatta kemik tozu falan da koyarız. Hop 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 tamamdır. Of arkadaşlar of. Tarık var ya siz bittiniz birader. En iyi bankaya soyulamaz banka benimki.
He, görürsün oğlum. En iyi benimki.
Hayır benimki. Hayır benimki arkadaşlar, benimki süper oldu gerçekten de. Tamamdır arkadaşlar, hatta önüne şöyle ağaçlar da ekleyelim canım ailem. Sonra bu dışarısını tamamladıktan sonra içerisini yapacağız bankamızın abi. Bir de bankamızın daha içerisi var Ferited ailesi. İçerisini bayağı detaylı yapacağım ve gerçek bir banka gibi olacak resmen arkadaşlar. Gerçek bir banka gibi olacak. Evet, banka gişelerini yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Burası banka gişesi olacak Ferited ailesi. Hemen şurayı da tasarlayalım arkadaşlar. Tamamdır, banka gişeleri de hazır. Daha sonra arkadaşlar bu gişelerin üzerine televizyonlar koyacağız. İnsanlar buradan sıralarını takip edecek. Şuraya bir tane televizyon koyalım. Şuraya bir tane televizyon koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya da bir tane. Şuraya da bir tane. Şuraya da bir tane. Ona bir sürü televizyon oldu ama güzel oldu arkadaşlar. Tamamdır. Üstüne de şöyle birer tane küçük böyle küçük küçük koyalım arkadaşlar. Küçük küçük küçük. Tamamdır Ferited ailesi. Harika oldu. Gişeye şöyle demir kapı koydum arkadaşlar. Daha sonra bir gişeleri böyle kendilerine ayıracağım abi. Şöyle ikili ikili ayıralım Ferited ailesi. Burada her birinde bir gişe çalışanı olacak. Bankamız bayağı büyük bir banka oldu. Aynı Amerikan bankalarına benzeri. Süper oldu arkadaşlar. Kocaman oldu yemin ederim. Şimdi yerleri de bir düzenleyelim arkadaşlar. Şu yerleri de ne yapalım abi? Yerleri bence taş bloğu mu yapsak arkadaşlar? Taş bloğu nasıl durur? Of kötü durdu. Ta Allah! Yandı her yer, ne oluyor? <laughs> Yanlışlıkla bankayı yaktım. Tamam abi, bu blok çok iyi Ferited ailesi. Şimdi buraya bekleme alanları falan da yapacağım. Şimdi W D D şimdi bop bop yes yes yes. Tarık bir sus ya, bir sus, hep aynı şarkıyı söylüyorsun. Yeter be, başka şarkı yok, söylemeyeceğim. Söylemiyor mu ya başka şarkı? Ee, yok abi. <laughs> Hemen arkadaşlar bekleme alanlarımızı yapalım. Of abi gerçekten bir bankaya benzedi ya. Gerçekten bir bankaya benzedi arkadaşlar. Hakikaten bir bankaya benzedi. Hatta şimdi kameralar falan da koyacağım abi. Bankada biliyorsunuz ki kameralar olmazsa olmaz arkadaşlar. Kameralar böyle soygunları kaydeder arkadaşlar ve hırsızları önlemeye yardımcı olur. O yüzden bir sürü kamera ve alarm koyacağım. Şuraya bir tane kamera koyacağım. Şuraya bir tane kamera koyacağım. Şuraya bir tane kamera koyacağım ve son olarak şuraya bir tane kamera koyacağım. Hadi bakalım. Şimdi hemen gişeleri de düzenleyelim. Şöyle telefon, kağıt, telefon, kağıt, telefon, kağıt, telefon, kağıt, telefon, kağıt, telefon, kağıt, telefon, kağıt ve telefon, kağıt. Tamamdır arkadaşlar. Çok güzel oldu. Daha da başka bir şey eklenebilir mi? Daha da başka bir şey eklenebilir mi? Bence arkadaşlar eklenebilir. Şimdi arkadaşlar bankamızın gizli hazinesini yapacağız da. Bir de bankamızın gizli hazinesi olacak. Hadi bakalım. Ama ilk önce şuralara bir cam eklemek istiyorum arkadaşlar. Şuralara şöyle bir cam ekleyelim. Şuralarda bir cam olsun. Tamamdır canım ailem. Şuraya da hemen bir tane cam ekleyelim. Kamera inşallah gitmez ama kamera gitti. Şuraya arkadaşlar o zaman kameraları geri ekleyelim. Tamamdır abi. Bankamız çok havadar oldu. Çok da güzel oldu. Efsane oldu. Şöyle hemen arkadaşlar kapıya yakışıklı güvenlikler koyalım. Bunlar arkadaşlar yakışıklı güvenlik ve bankamızı koruyor. Al bakalım aylık maaşın bir elmas. Senin de bir elmas.
Ya, teşekkür ederim. Evet abi sağ ol. Şimdi bu parayla kendime bir tane Lamborghini, bir tane saray, bir tane malikane, bir tane ev alacağım. <laughs>
Evet evet hayırlı olsun. İnşallah alırsın kardeşim. İnşallah alırsın. Şuraya da bir tane koy koyacağım arkadaşlar soygunu engellemeleri için. Bunlar arkadaşlar soygunu engelleyecekler. Saldıracaklar Ferited ailesi. Tarık'a falan saldıracaklar bunlar. Hatta ellerine kılıç verdim arkadaşlar. Bunlar kılıçlı olacak. Direkt arkadaşlar Tarık'a saldıracaklar. Eğer soymaya çalışırsa Tarık saldıracaklar. Neyse abi şimdi buraya da arkadaşlar banka görevlilerini koyacağız. Banka görevlileri olacak bir de burada arkadaşlar. Çalışanlar olacak. Şöyle hemen arkadaşlar personellerimizi de koyalım. Şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane. Oo ne kadar çalışan var Çok fazla var arkadaşlar. Tamamdır. Personellerimizi de koyduk. Bunlar banka personelleri arkadaşlar. Süper oldu, harika oldu. Şimdi bankamızın gizli arkadaşlar hazinesini yapmaya başlayabiliriz. Bankamızın gizli hazinesini tabii ki de bankamızın aşağı tarafına doğru yapacağız. Şöyle aşağı doğru gidecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi burada bayağı büyük bir boşluk bırakacağım arkadaşlar. Neredeyse bankanın büyüklüğü kadar bir boşluk olacak ve oraya direkt arkadaşlar hazineleri yapacağım arkadaşlar. Bayağı efsane parkurlar yapacağım oraya da. Tarık ve Abbas var ya, benim bankayı soyarken aşırı zorlanacaklar. Aşırı zorlanacaklar. Evet abi, tamamdır. Boşluğu oluşturduk görmüş olduğunuz gibi. Harika oldu canım ailem. Şöyle üstü de kapatalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bankamızın hazinesini buraya yapmaya başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar şuraya bir lav parkuru yapacağım. Burada bir lav parkuru olsun ki var ya, bu lav parkuru Tarık hayatta geçemiyor arkadaşlar. Genellikle lav parkurunda direkt düşüyor. <laughs> Eğer Tarık bankamızı soymaya çalışırsa direkt burada düşecek arkadaşlar. Aşağı düşecek ve yanacak. Cayır cayır yanacak. Şöyle aşağı lav kaplayalım arkadaşlar. Lavı kapladık. Tamamdır Ferited ailesi. Buradan da arkadaşlar daha sonra parkurun diğer tarafına geçeceğiz. Şurayı da ayarlayayım şöyle beşli. Tamamdır Ferited ailesi. Harika oldu oğlum, harika oldu. Şöyle etrafı da kaplayalım abi. Burayı böyle etrafı full taşla kaplayacağım arkadaşlar. Burası full taştan olacak. Hadi bakalım şöyle etrafı kaplayalım. Tamamdır arkadaşlar, hemen parkurumuzu da ayarlamaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle Tarık buraya atlayacak. Sonra buraya atlayacak. Tabii Abbas da geçmeye çalışacak arkadaşlar. Abbas da benim bankayı soyacak. Ben de onların bankalarını soyacağım. Görüyorsunuz oğlum. En iyi bankayı ben soyacağım arkadaşlar. Ve en soyulamaz banka da benim olacak. Tamamdır, burada parkur hazırladık canım ailem. Şimdi buraya da bir parkur hazırlayacağım. Bu parkur da arkadaşlar Tarık için aşırı ve Abbas için aşırı zorlu olacak.
Aa, uyuyakalmışım aman Allah'ım ya. Aa, hiçbir şey yapmadım. Dur bakayım, bari hile yapacağım arkadaşlar.
Ulan nasıl uyuyakaldım ben ya? Nasıl uyuyakaldım?
Ya ben en son banka yapacaktım ya. En son banka yapacaktım. Neyse hile yapacağım. Sakın yorumlarda hile yaptığımı yazmayın, tamam mı? Ha. Şimdi hemen özel komutumuzu yapıştırıyoruz abi. Ve hilemizi yapıyoruz abi. Ha. Tamamdır arkadaşlar, bankamız hazır. Of ya, uyuyakalmıştım ya. Neyse sakın yorumlarda hileyle yaptığımı yazmayın abi. Ha, sakın yazmayın bak. Size güveniyorum, yazmayın yorumlarda.
Şimdi arkadaşlar buraya bildiğiniz yüzde elli elli cam yapacağım. Squid Game'deki gibi. Doğru cam arkadaşlar tabii ki de sağ taraftaki değil, sol taraftaki cam olacak. Sol taraftaki cam olacak. Sonra arkadaşlar doğru cam hangisi olacak? Sağ taraftaki cam olacak. Dur arasındaki boşluğu ayarlayalım. Sonra şöyle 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 yapacağız. Tamamdır Ferited ailesi. Ana dur koyamadım, bir türlü dur koyamadım. Dur tekrar koyacağım. Tamamdır Ferited ailesi, çok güzel oldu. Şöyle arkadaşlar yaptık görmüş olduğunuz gibi. Sol taraf, sol taraf, sağ taraf bu sahte cam arkadaşlar. Sonra tekrardan arkadaşlar sol taraf yapacağız. Yani dur şu taraf olacak. Bu sahte cam olacak arkadaşlar. Bunun karşısındaki de arkadaşlar gerçek cam olacak. Sonra bu Tarık buraya atlamak zorunda kalacak. Böyle böyle arkadaşlar bu cam parkuru tamamlamak zorunda. Bence var hayatta tamamlayamaz. Aşırı zor.
Ben tabii ki de ona sol sağ sol sağ diye söyleyeceğim. Bakalım Tarık bunları aklında tutabilecek mi? Tamamdır arkadaşlar, parkuru tamamladık. Şöyle aşağıda lav yapalım. Tamamdır. Burayı da arkadaşlar yine taştan yapacağım. Hemen şöyle etrafı taşla kapatalım. Tamamdır Ferited ailesi. Tarık ve Abbas burayı bitirdiği gibi parkurun diğer kısmına gidecek arkadaşlar. Burası da parkurun bir diğer kısmı olacak. Burayı da arkadaşlar direkt lazer parkuru yapacağım. Burada full lazerler olacak arkadaşlar ve bu lazerlerden arkadaşlar Tarık ve Abbas kaçmaya çalışacak. Şöyle hemen lazerlerimizi koyalım arkadaşlar. Tamamdır canım ailem. Bakın lazerleri koyduk böyle. Bakalım Tarık ve Abbas buraya geçebilecek mi? Bence geçmesin. İmkanı bile yok. İmkanı bile yok. Geçemez buraya arkadaşlar. Hayatta geçemez Ferited ailesi. Şöyle hemen şurada bir lazer koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Lazer parkurumuz da hazır. Şimdi acaba başka buraya ne yapsam abi? Bakın sona doğru yaklaşıyoruz. Aslında buraya labirent falan da yapabilirim ama dur bakayım, dur. Aklıma güzel bir şey geldi. Buraya şimdi çok güzel bir zorlu bir yer yapacağım arkadaşlar. Aşırı zorlu olacak. Hemen arkadaşlar şuraya şöyle lav çekelim abi. Buraya bir tane motosiklet parkuru yapacağım Tarık ve Abbas için. <laughs> Bu motosiklet parkurunu hayatta geçemezler abi. Bu motosiklet parkurunu kimse geçemez. Hatta ben hiç ihtimal bile vermiyorum arkadaşlar. Direkt abi şöyle par motosiklet parkurumuzun hemen arkadaşlar tasarlamaya başlayalım. Şöyle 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 dönmeli olacak arkadaşlar. Bayağı dönmeli bir şey yapacağım abi. Şöyle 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 tamamdır. Hadi bakalım Ferited ailesi. Biz bu işi biliyoruz abi. Vallahi biz bu işi biliyoruz arkadaşlar. Biz bu işin vallahi vakkosuyuz arkadaşlar. Hemen yapalım şöyle. Tamamdır Ferited ailesi. Tamam tamam tamam. Of, aşırı zorlu oldu. Parkurda tam burada son bulacak arkadaşlar. Evet, parkur burada tam son bulacak. Süper oldu. Harika oldu. Evet, motosikletimizi de koyduk ve arkadaşlar parkurumuzun son kısmı, yani arkadaşlar paranın bulunduğu kısmı tasarlayacağız. Var ya, buraya bence hayatta gelemezler arkadaşlar. Buraya hayatta gelemezler. Para tam bunun içinde bulunacak arkadaşlar. Para hatta şöyle biraz büyük olsun arkadaşlar burası. Paranın bulunduğu yer büyük olsun canım ailem. Buraya da arkadaşlar bir sürü güvenlik koyacağım abi. Bir sürü yakışıklı güvenlikler koyacağım. Ve bu yakışıklı güvenliklerle Tarık'ın savaşması lazım arkadaşlar bu paraları alabilmesi için. Hadi bakalım abi, şöyle şöyle etrafı taştan kaplayalım. Bakalım Tarık arkadaşlar bu yakışıklı güvenliklerin hepsiyle ve başarılı bir şekilde savaşıp parayı arkadaşlar soyabilecek mi? Bence var hayatta soyamaz. Hemen şöyle arkadaşlar paraları koyalım. Burası bankanın ana kasası arkadaşlar. Bütün paralar burada duracak abi. Bütün her şey burada olacak arkadaşlar. Şöyle bir sürü bir sürü para koyduk. Uuu, bir sürü para oldu vallahi billahi. Neyse arkadaşlar şöyle biraz koyalım. Biraz da altınımız olsun, hatta biraz gümüşümüz olsun arkadaşlar. Emtiaları da koyalım şuraya arkadaşlar. Biraz da arkadaşlar altın şeyleri koyalım. Tamamdır abi, altın da bayağı arttı biliyorsunuz ki. Hemen arkadaşlar şöyle altın ekleyelim. Tamamdır canım ailem, süper oldu, harika oldu arkadaşlar. Hemen abi şimdi burayı kapatabiliriz. Buranın önüne bir sürü güvenlik koyacağız arkadaşlar. Buranın önünde bir sürü ama bir sürü güvenlik olacak. Tamamdır, güvenliklerimizi koyduk arkadaşlar. Bizim bankamız neredeyse bitti arkadaşlar. Hazır görmüş olduğunuz gibi. Süper bir banka yaptık arkadaşlar. Üstüne güzel, altına bir güzel arkadaşlar. Süper oldu vallahi billahi. Ana, alarm çaldı. Alarm çaldı arkadaşlar. Yapı kapışmaları bitti. Yapı kapışmaları bitti. Tarık senin paravanını açıyorum kardeşim. Abbas senin paravanını açıyorum. Ana, Abbas'a bak. Abbas sen bunu nasıl yaptın oğlum he? Nasıl yaptın?
El emeği göz nuru abi. El emeği göz nuru. Benim adım Abbas, memleketim Sivas. Ha ha ha.
Oo, bunu yapmaz imkanı yok Abbas. Ya nasıl yaptın iki Dakikada. Oo arkadaşlar Abbas çok yetenekli ya. Vallahi arkadaşlar gerçekten yapı kapışmalarının aşırı yetenekli. Helal olsun Abbas sana.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ha!
Tarık'ine bakın. Ee, ezik banka. Şimdi senin bankanı soyacağım kardeşim. Hemen abi tabancamı alıyorum ve senin bankanı soyuyorum kardeşime. Soyuyorum şimdi. Ee, soyamazsın. Soyacağım arkadaşlar. Şimdi Tarık'ın bankasını soyacağım. Tarık da sonra benim bankamı soyacak. Hadi bakalım başlayalım. Ellerinizi havaya kaldırın. Bu ne ya? Bankada hiç görevli yok. Hemen şuraya girelim arkadaşlar. Evet abi. Giriyoruz Ferited ailesi. Soyguna başladık arkadaşlar. Allah lazerler lazerler. Allah geçemedim geçemedim. Oo geçtim tamamdır arkadaşlar. Süper. Aa burada. Allah diken tuzakları. Hemen şunları geçelim. Tamam tamam süper arkadaşlar. Allah düşüyordum. Aa düştüm düştüm düştüm. Ya bak çok konuşan çok ağlar, çok konuşma. Evet arkadaşlar çok feci düştüm. Tamam devam ediyoruz arkadaşlar. Olamaz. Banka görevlileri bunlar. Gelin bakalım buraya. Soyacağım bu bankayı. Allah çok güçlü bunlar. Aşırı güçlü. Arkadaşlar bayağı güçlü olmuş bunlar ya. Bu ne oğlum? Bayağı zor ölüyorlar. Eyvah eyvah arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Tamam kapattım kapıyı. Oh, hemen arkadaşlar paraları alalım. Olamaz. Olamaz Tarık açma kapıyı. Ee, işini bitireceksin oğlum. Tamam bitiriyorum. Al bakalım işte bu. Tamamdır arkadaşlar. Evet. Paraları soydum. Ee, paraları soydum. Başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum kırmızı dum. Hadi gel bakalım Tarık. Şimdi sen benim bankamı soyacaksın. Tamam kanka. Evet, şimdi ben soyacağım. Evet abi bakalım Tarık. Soymaya başla bakalım kardeşim. Soyamazsın ki. Ee, soyamazsın ki. Ona güvenlikler durdurmuyor. Olamaz. Güvenlikler durdurun şunu. Hayır durduramazsınız beni. Durduramazsınız. Olamaz. Arkadaşlar olamaz. Tarık güvenlikleri alt etti. Hayır soyamazsın. Ne yapıyorsun oğlum? Görevlilerden ne istedin? Görevlilerden ne istedin? He, ne yapacak arkadaşlar? Aa gitti. O vallahi buldu arkadaşlar. Ee, burada demek ki. Evet arkadaşlar Tarık bu parkuru geçemez. Tarık hayatta bu parkuru geçemez. Hani düşersin. Hani düşersin. Ana düşmüyor. Ee, düşmem. Olamaz arkadaşlar oradan düşmüyor. Devam ediyor. Olamaz. Olamaz. Dur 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 bekle şimdi. Aa burada düştü. Aa, burada düşersin böyle. Ee, ben buranın taktiğini biliyorum. Göster bakalım ne yapıyor. Aa olamaz. Ateş ederek anlıyor. Ee, burası doğru. Burası doğru. Ee, burası doğru. Olamaz. Arkadaşlar nasıl olabilir bu arada? Sadece bende böyle gözüküyor. Tarık'ta böyle gözükmüyor. Abi olamaz ya. Arkadaşlar hile yaptı. Hileci ya. Hileci Tarık. Hayır hile yapmadım. Hadi geç de bu lazeri göreyim bakalım. Geçemezsin ki. He, geçemezsin ki. Vallahi, vallahi geçiyor arkadaşlar. Vallahi bile geçiyor ya. Vallahi bile geçiyor. Dur Abbas'a ben sormayı unuttum. Abbas sen banka soyacak mı? Bak Tarık soyuyor. Sen soyacak mı?
Yok abi ben öyle şeyler yapmam. Ayıp onlar. Ha.
Tamam abi soymazsan soyma, Allah Allah. Çok da tın yani. Ana buraya gelmiş. Tamam şimdi Tarık burada motosiklet parkuru kardeşim. Burada geçmeye çalışacaksın. Buraya hayatta geçemezsin. Ee, geçerim. Geçemezsin ki. Ee, geçemezsin ki. Hayatta geçemezsin. Ee, geçeyim de gör bakalım. Aa! Aa geçemedin Tarık, geçemedin. Hadi tamam yürüyerek geç birader, gel kreatife geç. Al buraya yürüyerek geç. Hadi geçmene izin veriyorum. Geç bakalım kardeşim. Eziksin birader. Oğlum nereye gidiyorsun? Terse gittin şu anda. O, bu tarafa doğru gideceksin gel. Tamam yürüyerek geçiyorum. E tabi yürüyerek kolay kardeşim. Aslında buraya geçmek motosikletle zor abi. Motosikletle geçmek aslında buranın marifeti oğlum. He, geçemezsin ha, motosikletle geçemezsin. Şimdi buradakilerle savaşacaksın. Savaş bakalım bunlarla. He, gelin bakalım buraya, işinizi bitireceğim. Ana ne yapıyorsun Tarık?
Yaptığı şeye bak ya Tarık. Ayıp ama ya. Adamları lava atarak düşürdün. Adamlarla adam akıllı savaşmadın. Ee, savaştım. Savaşmadın Tarık. Bak burada da var bir tane. Bunun da işini bitir. Aa bitirdi arkadaşlar. Evet Tarık, aferin sana. Vallahi bankayı soymayı başardın kardeşim. Ee, teşekkür ederim. Bunların hepsi benim. Evet arkadaşlar, hepsi senin Tarık'cığım. Al bakalım kardeşim. İyi günlerde kullan. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sizce Abbas'ın bankası mı Abbas'ın bankası diyenler yorumlarda bir yazsın. Benim bankam diyenler iki yazsın. Tarık'ın bankası diyenler üç yazsın. Yorumunuza kalp bırakacağım arkadaşlar. Hadi bakalım sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Kazananı siz belirleyeceksiniz bu arada. Sağ soldaki tane videolara tıklayın. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.